Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız ben iyiyim, şükür. Bugün dekoratif işler için çıktım bahçeye. Şöyle arka fonu güzelleştirmek için bir şeyler aldım. Umarım beğenirsiniz. Genellikle çekimi burada yaptığım için arka fon güzel olsun istedim. Bir daha açabilirsem muhtemelen yapacağım. Şöyle göstereyim hatta. Birazdan tam olmuş halini, yapıştırdığım halini de göstereceğim. Biliyorsunuz her daim bahçedeyim. Bahçe dışında da içerikler gelecek. Yavaş yavaş çoğalıyor. Çoğaldıkça da farklı içerikler gelecek. Merak etmeyin. Ama günün geneli burada geçtiği için burayı böyle bir güzelleştireyim istedim. Şunu da bir açayım. Bir süredir, gerçi fazla da değil, iki üç gündür falan bahçeye çıkmadım. iki günde bayağı susuz kalmış bütün sebzeler. Onları güzelce bir suladım. Ardından hemen bu işe koş, koştum. Evet, bu bir tanesini çıkardık. Şimdi bir boy almamız lazım. Şimdi ben genelde videoları burada böyle çektiğim için kamera böyle tam karşımda oluyor. Bu şekilde duruyorum. Böyle anlatıyorum falan size böyle bir şeyler. Bu arkası genelde boş oluyor. Şu kısım genelde boş kalıyor. Çok boş bir görüntü oluyor. Onu güzelleştirmek istiyorum. Mesela şu an böyle durdum. Şurası mesela ideal sanırım. Çok yükseğe de yapmak istemiyorum. Çok aşağıda. Böyle bir boy ideal. Çok. Şunu böyle tam tabii ters tutmasaydım iyiymiş. Valide hiç tutuyor vermiyor. Şöyle ne diyorsun valide? Böyle iyi midir? Güzel. Bunu böyle tam ortalayacağım. Evet. Anlatırken kafam düşmezse iyi. Şimdi diğerlerine geçeceğim. Hızlı hızlı bun, bunları hemen hızlı hızlı yapayım, ardından konuşuruz.
Ding ding ding. Bu olmadı. Bek. Evet, bunun şeyini çıkartırken, arkasındaki bantı çıkartırken komple hepsini çıkardım. Yaklaş istersen valide. Buraları komple çıkardım. Yapışkanlığımı yitirdi. Bir de ne güzel kokuyor. Hemen derbi aldık. Yani evde bulunan.
Hmm.
Boş vakitlerimizi derbi çekerek kullanıyoruz. <laughs> Başka
Allah'ım ya. İnanacaklar.
şaka şaka.
Yani.
Sakın öyle şeyler yapmayın kardeşim.
Yani.
Bunu yapanları görüyoruz. Bak bu melekelerini kaybediyor. Tuhaf tuhaf hareketlere girişiyorlar. Bunu öyle bir şeyler yapıştırmak için almışız herhalde. Buldum bunu bir yerde. Bakalım inşallah tutar. Tutarsa güzel. Tutmazsa biz tuttuk. Adel babayı da her yük kaldıramaz yani ama neyse. Burada şöyle bir ayarladık bunu. Bu biraz nasıl zor olacak ama zor tutacak gibi.
Hiç öyle bir şeye benzemiyor ama. Bant yapacaksın alttan üstten.
Evet. Bunda biraz zorlandık. Adel baba zorladı bizi. Her yapıştırıcı onu kaldıramaz dedi. Kaldıramadı. Derbi yalan oldu. Çift taraflı bant ayarladık. Aralık nasıl valide? Diğeriyle bunun aralığı aynı mı?
İyi. Hı.
Bugün valide bana kameramanlık yapıyor. Çocuklar gibi şenim. Şimdi yeni yapıştırdığımız için tutması için biraz baskı yapacağız. Ondan sonra tuttuğumu zaten kolay kolay bırakmaz. Bu çift taraflı bant bayağı sağlamdı. İlk açtıklarımız gibi değildi. Daha kalın. Onu da gösteririm hatta. Biraz bastıralım. Oynama yapmasın. Evet. Bu biraz oynama yapmış gibi. Neyse.
Evet, her şey yolunda. Tuttu. Dur bakayım şu bantı da göstereyim. Merak edenler olursa. Şöyle çift taraflı bant var. Bununla yaptık. Markasını koparmışım hepsini. Markası çift taraflı bant işte. <laughs> Çok da şey yapmayın. Şimdi arkadaşlar bu şekilde bundan sonra videoları çektiğimde sizi böyle bir görüntü karşılayacak. Bu görüntüyü gördüğünüz zaman benim videomda olduğunu olduğunuzu anlayacaksınız. Herhangi bir açıklamaya bakmadan şu görüntüyü gördüğünüz anda bendesiniz demektir. Geçer video da burada olmayacak. Bir yakından çekelim onları. Azerciler, Müslümcüler, çaycılar. Hepinizi buraya bekleriz. Şehirde Doğal Yaşam kanalına. Bugün fazla bir şey yapmadım. Bugün çok sıcaktı. Bugün bunlarla uğraştım. İşte bahçede çiçekleri suladık. Onlar biraz susuz kalmış. Onları güzelce bir suladım. Toparladım. Kendine getirdim. Onların kendine gelmesi gerçi yarını bulur. Bugün iyice bir suladım. Onlar yarın kendine gelir. Yarın da onları çekerim. Hatta şu domatesleri de yarın toplarız. Tamam. Valide da bana sufle veriyor. Domatesleri de yarın toplayacağım bu arada. Bahçeyle ilgili kararsız kaldığınız bir konu varsa, atıyorum çiçeklerinizde bir sorun var. Nasıl düzelteceğinizi bilmiyorsunuz. İşte domateslerinizde yanık var, işte biberleriniz çıkmıyor vesaire. Salatalıklar çiçek açmıyor. Bunlarla ilgili bana yazın. Ben kendimce tecrübelerimi sizlerle paylaşırım. Bu video bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Takip etmeyi unutmayın.